Merhaba sevgili KHK TV izleyenleri ve bugün malumunuz 2021-2022 eğitim öğretim yılı başladı. Öğrenciler öğretmenlerine kavuştu. Öğretmenler çok öğrencilerine kavuştu ama on binlerce KHK'lı öğretmen bugüne buruk başladı. Biz de onlardan biri olan KHK'lı bir öğretmen olan Hacer Atalay Hanım'la görüşmek istedik. Duygularını almak istedik. Hacer Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Bugün okullar açıldı.
Evet.
Siz de öğretmendiniz. Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet.
Ne öğretmeniydiniz?
Ben Sivas'ın Gürün ilçesine bağlı, okuma yazma oranının çok yüksek olduğu Tepecik köyünde doğdum. Babam Diyanet'e bağlı bir imamdı. 11 evladı vardı. Sadece 4 tanesini okutturabildi. Ben ilk ortaokulu köyde tamamladım. Kendi imkanlarımızla. İşte liseyi yine Gürün Lisesi'nde bitirdim. Üniversiteyi Diyarbakır Dicle Üniversitesi'nde Fransızca öğretmenliğini bitirdim. 6 yıl atanamadım. 6 yıl atanamadığım süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'na defalarca mektup yazıp ya ben Doğu'nun en ücra köşesinde, Hakkari'nin bir köyünde de olsa öğretmenlik yapmak istiyorum diye defalarca mektup yazmıştım ben. Çünkü ben hani imkansızlıklar içerisinde okumuş bir insandım. Bütün Anadolu çocukları da bu şekilde okudu diye biliyorum. Biz başkalarının önlükleriyle, formalarıyla, ayakkabılarıyla, kitaplarıyla, destekleriyle okumuş gariban Anadolu evlatlarıyız. Üniversiteyi bitirdikten 6 yıl sonra Sivas Cumhuriyet Üniversitesi'nde Batı dillerinden mezun olan 250 öğrenciye üniversite şöyle bir imkan verdi. İngilizce eğitimi verdi. Biz orada başarıyla 6 ay bir eğitim gördükten sonra ben İngilizce öğretmenliği yapabilir sertifikasını aldım. Bir yıl ücretli çalıştım. 4 yıl, 2 yıl 4C'li ücretli çalıştım. 4 yıl sözleşmeli 4B olarak çalıştım. Son 4 yılımda da kadrolu bir öğretmen olarak çalıştım. İlk atamam benim okuduğum Gürün Lisesi'ne oldu. Bu benim için bir onurdur. Hatta ilk böyle atamamı duyduğum zaman sevincimden hopladığımı, zıpladığımı hatırlıyorum.
Çünkü ben resim öğretmenimizi çok severdim. Sabiha Hanım'a şey demiştim, hocam ben bir gün bu okula İngilizce öğretmeni olarak geleceğim ve sizinle nöbet yapacağım dedim. Ve Allah duamı kabul etti ve ben Sabiha Hoca ile aynı okulda kendi okuduğum sınıflara öğretmen olarak girerek İngilizce öğretmenliği yaptım ve beraber hocamla nöbette tuttum. Ve gördünüz mü hocam, duam kabul oldu demiştim. Böyle güzel şeyler de yaşadım ve ben o ilk atandığım kendi lisemde rehberliğin yaptığı işte 24 Kasım'a özel olarak yaptığı ankette 2 yıl üst üste en sevilen ve sayılan, saygı görülen öğretmen olarak seçildim anketlerde. Bu anketlere hani öğrenciler katıldı. Tabii ki benim bu kadar sevilen, sayılan bir öğretmen olmam idarecilerini huzursuz ediyordu. Ve ben çok mobbinge maruz kaldım. Kaldım bu mobbing sonucunda idarecimin biriyle hani mahkemelik oldum. Tabii ki idarecimizin sendikasından dolayı beni önce ilçe merkezdeki bir okula sürgün ettiler. Sonra işte 22 aylık oğluma rağmen, emzirmeme rağmen beni 5 kilometre, pardon 7 kilometre ötede bir kasaba okuluna sürgün ettiler. 4-5 sözleşmeli olduğum için ve sendikaların da bizlere, bir sözleşmeli öğretmenlere desteği de çok olduğu için benim zaten bir sendika üyeliğim şarttı. Ben işte çevredeki hocalarımızın, idarecilerimizin işte yönlendirmesi, baskıları, o tatlı baskıları diyelim Berna Hanım. İlk önce Türk Eğitim Sen üye oldum. Yaklaşık bir 5-6 sene Türk Eğitim Sen üyesiydim. Çok güçlüydü Türk Eğitim Sen Sendikası. Bunda hani abimin ve birkaç meslektaşımın etkisi olmuştu. Sonra ben bu mobbing olayına maruz kalınca hani sendikamın değiştirilmesi gerektiğini söyledi bana. Özellikle Sivas İl Milli Eğitim Müdür Yardımcısı bana bunu söyledi. Ve ben o zaman hükümet sendikası olan Eğitim Bir Sen'e üye oldum. Eğitim Bir Sen'e üye olduktan 5-6 ay sonra sendika içerisinde yöneticiler arasında çıkan bir takım kavgalardan dolayı, tartışmalardan dolayı, işte koltuk sevdalarından dolayı bizler büyük bir baskıya maruz kaldık, istifa ettirildik. Ve istifa ettikten sonra inanın çok kısa bir süre sonra bir grup öğretmen geldi. Biz yeni bir sendika kuruyoruz. AK Parti'nin sendikası, hükümet sendikası, güçlü bir sendika denildi. Tabii ki hükümet sendikası olması biraz bize cazip geliyor tabii ki.
Avantajları mı vardı?
Evet, avantajları vardı. Hani avantajı kimisi idareci olmak için hani bu sendika üyeliğini istiyordu ama benim için, ben sözleşmeli öğretmen olduğum için işte ücretsiz avukat talebim, şudur budur bunlar olsun diye hani sözleşmeli olmamızdan dolayı benim sendika öğretmenliğim şarttı.
Evet.
Ve ben Aktif Sen'e üye oldum. Sendika defalarca feshedilmiş, tekrar kurulmuş, hiç haberim yok. Ve ben resmiyette görünen 26 aylık sendika üyeliğinden dolayı 2016'da 20 Temmuz'da önce açığa alındı. Ve Eylül'ün 1'inde ise sorgusuz sualsiz bir gecede ihraç edildim. Yaklaşık işte 5 dönem bitti, 6. döneme girdik, yani sene başı dönemi için diyorum. Okula başlamamanın hüznünü yaşıyorum.
Neler hissediyorsunuz? Bu kadar zor şartlarda okudunuz. Daha sonra çok güzel bir şekilde atamanız yapıldı. Eğitim, öğretim aşkınızdan, şevkinizden hiçbir şey kaybettirmemiş görüyorum. Hani yine çok heyecanlısınız.
Evet. Evet.
Çok özlem dolu konuşuyorsunuz.
Ben çok, Berna Hanım, ben çok idealist bir öğretmendim. Gerçekten hani bir köy çocuğu için öğretmeni şeydir, her şeyidir böyle. Hani ben de idealist hayallerle bu yola koyuldum. Seviyordum da mesleğimi, branşımı da çok seviyorum. Ve hakikaten çok iyi bir öğretmendim. Yani okulun o ilk haftası ve son haftası benim için muazzam keyifliydi. Hani bitti, bu seneyi de sağ salim bitirdik derdik. O ilk haftanın heyecanı çocuklarla beraber biz de yaşıyorduk. O kitap dağıtmalar, kitap kokuları, defter kokuları, o ilk günün heyecanı, yeni gelen öğrenciler falan, bunlar bize her zaman bir şey katardı, bir keyif verirdi. Tabii ki sabah kalkıp da okula gitmemek beni hüzünlendiriyor ve ben bunu 6. dönem oldu hissediyorum. İlk sene oğlum 3. sınıfa gidiyor, Arif Ahmet babasına soruyor. Baba neden annem okula gitmiyor diyor. Çünkü çocuk biliyor ki her sabah 7'de uyanır anne okula gitmek için beraber hazırlık yapardık. O da işte oğlum annen kısa bir süreliğine dinlenecek ve okula tekrar başlayacak diyor. Tabii ki çocuk etkileniyor bu durumdan. Bana zaman zaman sorular da soruyor. Anneciğim neden okula gitmiyorsun, neden başlamıyorsun diyordu o küçük yaşta. Ben de işte mevcut siyasi iktidarın bizimle çalışmak istemediğini söyledim. Bunu güzel bir şekilde anlattım. Çocuğumun hani aklında nasıl bir yer ediniyor bilmiyorum ama çocuğumun her gün hayalleri var. Annem göreve başladığında, annem göreve döndüğünde deyip başlayan hayalleri var çocuğumun. Benim şöyle bir şansım oldu Berna Hanım. Ben üç çocuğuma da öğretmenlik yaptım biliyor musunuz? Çok keyifliydi, acayip keyifliydi. Büyük kızımın dersine 2 yıl girdim. Küçük kızımın dersine 1 yıl girdim. Arif Ahmet'in dersine de ise Yaklaşık 3 ay bir gönüllü girdim. Hiçbir ücret almadım. Onların sınıfının İngilizce öğretmeni yoktu. Benim çocuğum işte 2. sınıfta İngilizce başlıyor. Ben gerekirse Milli Eğitim Müdürü'yle görüştüm. Ben gönüllü vermek istiyorum dedim ve ben 3 ay gönüllü orada İngilizce dersi verdim.
Nasıl bir tecrübeydi bu çocuklarınıza öğretmenim?
Şimdi çok güzel bir tecrübeydi. Ben burada hani şunu da bir anı olarak da anlatmak istiyorum. Zeynep'in sınıfındayken Zeynep'in yakın arkadaşı var, rakibi var. İkisi de çok iyiler, çalışkan öğrenciler. Zeynep'in arkadaşı 88 almıştı, onu 90 yaptım ama Zeynep'e 88'den 90 yapmadım. Tabii ki Zeynep bu duruma içerlendi ve halen bu yaz bana söyledi. Anne işte sen o zaman dedi bana 90 vermedin, arkadaşıma verdin diye. Hani ben orada işte çocuklar, öğretmenimiz kendi kızına 2 puan vermek için de bana bu puanı verdi demesinler diye yaptım. Çünkü ben notu bol bir öğretmendim. Benim için not çok büyük bir kriter değildi ama çocukları motive etmek için güzel bir araçtı benim için. Bu konuda çok cömerttim. Yani fazlasıyla cömerttim. Çocuklar İngilizceyi de seviyorlardı o sayede. Bunun bir zararını da görmedim açıkçası ama kendi çocuklarıma da diğer çocuklara da eşit ve adil davranmanın huzuru her zaman var tabii ki de.
Evet. Hacer öğretmen ne hayal ediyor? Dönebilecek mi işine? Umudu var mı? Beklentileri neler?
Hacer öğretmenin hayalleri çok büyük. Eskiden öğretmen olmayı hayal ediyordum ama şu an iyi bir hak savunucusu olmayı hedefledim. Artık kendimi bir aktivist olarak görüyorum. Bu süreç beni bir aktivist yaptı, bir hak savunucusu yaptı. Ben zaten en son çalıştığım sınıfta şunu söylemiştim. Çocuklarla bizim bir etkinliğimiz vardı. İşte 3 ay sonrası için hayallerimiz, işte 3 yıl sonrası için hayallerimiz, 6 yıl sonrası için hayallerimiz, hedeflerimiz. Ben şey söylemiştim, ben meclise gireceğim demiştim. Ben siyasete atılmak istiyorum. Bu benim içimde, ruhumda var. Öyle bir hayalim var yani Türkiye çapında. Aktivist olmak, iyi bir siyasetçi olmak en büyük hayallerim arasında. Ama her şeyden önemlisi mutlu, huzurlu bir birey olmak da istiyorum ve bu sinerjiyi de hani etrafıma da yaymak istiyorum. Şu aşamada zaten hani bol bol kitap okuyarak ve tekrar bir şeyler yazarak, karalayarak iyileşmeye çalışıyorum. Aslında yüksek lisans yapmayı da hedefledim.
Ama maddi imkanlardan dolayı o hayalimi birazcık ertelemek zorunda kaldım. Hani işte kayıtlardır, masraflardır. Hani göreve döneceğime %100 inanıyorum. Göreve döndükten sonra da yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Ben 7 yaşına kadar Kürtçe konuşan bir insandım. Kürdüm ben. Hani 4 dil bilen bir insanım. Kendimi şu an İngilizce ve Fransızca alanında ve Kürtçe alanında geliştirmeye çalışıyorum. Hani yakın gelecekteki hedeflerim arasında Kürt dili ve edebiyatını okumak istiyorum. Bu alanda yüksek lisans yapmayı düşünüyorum. Öyle bir hayalim, hedefim de var.
Evet.
Okula döneceğimize inanıyorum. Bütün KHK'lıların göreve döneceğine inanıyorum Berna Hanım. Bunlar siyasi kararlar. Biz siyaseten hani görevlerden çekildik. Ben hep bunu söylüyorum. Korkmadan, çekinmeden her yerde söyleyebiliyorum. Ve tüm KHK'lı arkadaşlarım da söylemesini istiyorum. Siyasi kriter, özür dilerim, yasal kriterlere göre işte gazete, dergi, okul ya da bir Play Store'dan indirilmiş bir program, banka, sendikadan dolayı yüz binlerce insan görevinden oldu. Bunlar hepsi yasaldı. Ve bizler bir gecede bu ülkenin günah keçileri ilan edildik. Ve sorgusuz, sualsiz ihraç edildik. Etrafımızdaki insanlar, toplum, halk, ülke, siyasiler bu konuda çok duyarlı olmadı. Yani devlet yaptıysa vardır bir bildiği diye hareket etti ilk etapta. Ve devlet bizim toplumumuzda, devlet hatasızdır, devlet hata yapmaz, haşa kusursuzdur. Böyle bir izlenim var. Hayır, devlet yönetenler insanlar. İnsanlar da hata yapabilir ki yapıyorlar. Ve devlet bir şekilde her zaman gücünü göstermek için birilerini eziyor bizim ülkemizde. Birilerinin üstüne basıyor. Bu daha önceden Alevileri oldu, Kürtleri oldu, işte Ermenileri oldu, birçok insana oldu. Yani biz şunu söyledik, bana dokunmayan yılan bin yaşasın. Hayır efendim, öyle demeyeceğiz artık. Bu yılan hiç kimseye dokunmasın artık. Biz bu ülkede huzur içinde, barış içinde yaşamalıyız. Yaşamak zorundayız. Yani böyle bir toplum da hayal ediyorum. Ben sınırların olmadığı, işte insanların iç içe, kardeşçe, dostça yaşayabildiği bir toplum, bir ülke, bir dünya hayal ediyorum Berna Hanım. Ve bu hayalimin gerçekleşmesi için elimden geleni yapıyorum, yapacağım da.
Evet. Ben siz konuştukça ne kadar büyük bir kayıp çocuklarımız adına, sizin gibi öğretmenlerimizin, o sınıflarda ders veren öğretmenler olmaması gerçekten çok üzülüyorum.
Evet.
Umarım bu yanlıştan bir an önce dönülür.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Umudumuz o. Eklemek istediğiniz başkaca şeyler varsa alayım, sonra da programı kapatalım Hacer Hanım.
Berna Hanım, ben burada bir KHK'lı öğretmen olarak KHK'lı arkadaşlarıma biraz seslenmek istiyorum. Evet, 28 bine yakın öğretmen ihraç edildi. Zil sesinden, okul kokusundan, okullarımızdan, koridorlarımızdan, defterden, kitaptan, silgiden, her şeyden şu an uzaklaştık. Şunu hep duyuyoruz, eğitimde sıkıntılar, çatlamalar zaten hep vardı ama bu son 5 yılda ayyuka çıktı. Çünkü toplumun en liyakatli, en iyi çalışanları ihraç edildi. Başta öğretmen arkadaşlarımız olmak üzere KHK ile ihraç edilen tüm kamu emekçilerine şunu söylemek istiyorum. Lütfen, lütfen mücadele edelim. Yani bulunduğumuz ortamdan tutun, sosyal medya üzerinde birçok yerden haklarımızı alabilmek için gasp edilen haklarımızı sorgusuz sualsiz, istersek ceza almış olalım, pes etmeyelim. Bu siyasi bir karar ve değiştireceğiz. Değiştirmeli de, yani büyük bir haksızlığa maruz kaldı. Çoğumuz için hukuk tecelli etti ama adalet tecelli etmedi. Ben bugün mesela böyle bir tweet attım. Evet, hukuk tecelli etti. Ben bir sendikadan dolayı beraat ettim ama beraat etmeme rağmen halen görevi iade olmuyorum. Ben halen Hacer Hoca'yım. Toplumda da halen Hacer Hoca'yım. Her zaman dimdik durdum. Arkadaşlarımız da dimdik dursunlar, umutlarını kaybetmesinler, sağlık sıhhatlerini korusunlar. Daha iyi bir nesil, daha iyi bir gelecek yetiştirmek için var gücüyle mücadele etsinler. Bakın şu an ülkedeki en büyük israf, bunu son yazımda da yazdım. En büyük israf binlerce yetişmiş beyin gücü israf edildi. Bir insanın ilkokuldan ortaokula kadar okuması, masrafı neredeyse 100 bin doları geçiyor. Yani benim hesabıma göre, kafamdaki hesaba göre. Aynı zamanda bir maddi kayıp, çok büyük bir kayıp. Bu kayıplarımızı tekrar kazanım haline getirebilmemiz için bizim mücadele etmemiz gerekiyor. Bakın ben 5 senedir sosyal medyada bulunduğum ortamda mücadelemi ediyorum, etmeye devam ediyorum, edeceğim de iade olsam da son arkadaşım, son çalışan kamu emekçisi iade edilene kadar mücadeleye devam edeceğim ve bundan vazgeçmeyeceğim. Bu benim için bir onurdur, bir şereftir, bir gururdur. Gerçekten. Hani keyif alıyorum o mücadelede olmaktan. Ve lütfen KHK'lı arkadaşlar, amasız, fakatsız bizim için mücadele eden herkese, Ömer Bey'den tutun, Sezgin Tanrıkulu'ya kadar, işte Hüda Hanım'a kadar, birçok vekile kadar, aktiviste kadar, yazar, hukukçuya, lütfen onların ideolojilerine, fikirlerine, düşüncelerine bakmadan lütfen mücadele edin. Ben çok üzülüyorum. Bazı şeyleri okuyorum, duyuyorum. Ya seni de bir gecede terörist ilan etti bu insanlar. Sen daha neyin korkusunu yaşıyorsun ya? Hani bir canımız kaldı. Bir canımız kaldı. Onurumuz, şerefimiz, gururumuz için biz bu canımızla mücadele edebiliriz ve ben inanıyorum ki biz kazanacağız, başaracağız. Sınırların olmadığı, barışın üstün olduğu, barışın hakim olduğu, huzurun hakim olduğu, mutlu bir nesil yetiştireceğimize inanıyorum. Tekrar o zil sesi çalacak bizim için. Biz tekrar sınıflarımıza gideceğiz. Hak ve adaleti tesis etmek için çok iyi bir nesil yetiştireceğiz inşallah. Ben umutluyum. Herkese umut var olsun.
Evet, ben de bu güzel temennilerle programı kapatıyorum o zaman. Üstüne daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Yüreğinizi açtınız.
Ben de çok teşekkür ederim.
Paylaştınız bizimle düşüncelerinizi, hislerinizi. Çok teşekkürler khk TV izleyenleri bizleri izlediğiniz için.
Hı hı.
İyi günler diliyorum.
Ben de bize bu fırsatı verdiğiniz için khk TV ve sizlere tüm arkadaşlarım adına çok teşekkür ederim.